Sayın seyirciler, Türkiye'nin en büyük iş dünyası organizasyonu olma özelliği taşıyor. 15. MÜSİAD Uluslararası Fuar kapılarını açmış durumda. Etkinliğin ayrıntıları için gün boyu ekrana getireceğiz bu ayrıntıları ama önce fuar alanına döneceğiz. Haber merkezimizden Duygu Öztürk şu an orada, notları var, konuğumuz var. Evet Duygu, seni dinleyelim.
Evet Elif, dünya ekonomisinin kalbi İstanbul'da atmaya başladı. 15. Uluslararası MÜSİAD Fuarı bugün itibariyle başlıyor. Açılış ilerleyen dakikalarda olacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da katıldığı bir törenle ziyarete açılacak fuar. Fuarın adresi yine bu yılda Yeşilköy'deki CNR Expo Fuar Merkezi oldu. Dünya ülkelerinden birçok iş adamını buluşturan bir fuar ki 102 ülkeden 7000 iş adamı katılıyor bu fuara ki fuar pazar gününe kadar İstanbul'da açık olacak. Dediğimiz gibi yanımızda da bir konuğumuz var. Ankara Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Arif Şayık. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim.
Evet, önemli bir fuar dedik ki birçok dünyanın farklı ülkelerinden binlerce iş adamı bir araya gelecek bu fuarda ve 5 gün boyunca da devam edecek. Siz ilk olarak Ankara Kalkınma Ajansı olarak bu fuardan beklentileriniz neler?
Ben de <clears throat> ilk önce bu fuarın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Biz Ankara Kalkınma Ajansı olarak iki standımız var bu fuarda. Biri görüldüğü gibi Tek Ankara, biri de karşıda Tek Ankara Proje Pazarı. Tek Ankara Sayın Bakanımız Cevdet Yılmaz'ın öncülüğünde Ankara'da kurulmuş bir teknoloji platformudur. Yaklaşık 6 Teknokent'in ve Ankara Sanayi Odası ile birlikte TTGV'nin ortak kurduğu bir platformdur bu. Biz Ankara Kalkınma Ajansı olarak temel görevlerimizden biri Ankara'nın temel potansiyellerinin ortaya çıkarılıp bunun kamu menfaati doğrultusunda kullanılmasının sağlanması yönünde çalışıyoruz. Ankara Kalkınma Ajansı olarak bilişim ve Ankara konulu bir araştırma yaptırdık ve Ankara'nın çok yüksek teknolojik bir kent olduğu ortaya çıktı. Burada birkaç sonuçtan ben bahsedeyim. Ankara inovasyonun başkenti olduğu çıktı ortaya ve Ankara nitelikli insan gücü açısından Türkiye illeri arasında birinci sırada. Şöyle örnek verecek olursak 39 teknoparkın yaklaşık 6 tanesi Ankara'da bulunmakta. 22 üniversitesi, 250 bin üniversite öğrencisiyle ciddi bir nitelikli insan kapasitesi sahip Ankara'mızda. Tüm teknokentlerin ürettiği faaliyetlerin %50'si Ankara'daki teknokentlerden çıkıyor. Biz de bu teknolojik imkanların ticari hayata yansımasını düşündük ve biz de Ankara Kalkınma Ajansı olarak böyle bir platform oluşturup kamuya faydalı olmaya çalışıyoruz.
Ayrıca bizim her Aralık ayının 24'ünde Ankara Kongrezyum'da düzenlediğimiz Tek Ankara Proje Pazarı etkinliğimiz var. Burada bizim Ankara Kalkınma Ajansı olarak sürdürdüğümüz en önemli etkinlik. Oradaki etkinliğimizi de burada tanıtıyoruz aynı zamanda. Ankara'nın teknolojik ve bilişim alanındaki üstünlüğün ortaya çıkarılması için bu fuara katıldık.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Hayırlara vesile olmasın derim.
Teşekkür ediyoruz. Evet Elif, 15. MÜSİAD Uluslararası Fuarı bugün itibariyle başladı dedik ve pazar gününe kadar da ziyaret edilebilecek. Konuğumuz Ankara Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Arif Şayık'tı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Evet Duygu, gün içerisinde aktaracaksın bizlere ama biz şimdi hiç vakit